Herkese selamlar. Yepyeni bir MasterChef videosuyla daha sizlerleyim. Bu videomuzda MasterChef Türkiye yarışmacılarından Esra Tokelli'nin hayatından bilgiler vereceğim. MasterChef'e dair daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız videoları beğenmeyi ve destek olmak için de kanalımı takip etmeyi unutmayın. MasterChef Türkiye'de heyecan yeni bölümler ile sürüyor. Her geçen hafta ile beraber programdaki rekabet kızışırken belirli isimler de ön plana çıkıyor. Bunlardan birisi de Esra Tokelli durumunda. Esra Tokelli 41 yaşında ve bekar. Yarışmaya İstanbul Fatih'ten katılıyor. 24 yaşında bir oğlu olan yarışmacı aslen Balıkesirli. Ancak Çerkes kökenli. Yarışmacı küçük yaşlardan itibaren yemek yaptığını her seferinde dile getiriyor ve mutfakta çok zaman geçirdiğini belirtiyor. Diğer yarışmacıların aksine herhangi bir aşçılık okulundan mezun değil. Geçimini ev yemekleri ve tatlıları yaparak sağlıyor. Hürrem'in Mutfağı isimli bir internet sitesi aracılığıyla nişan, düğün, davet gibi çeşitli küçük büyük organizasyonlar için ev yemeği ve tatlı siparişi alıyor. Bunları satarak hayatını sürdürüyor. Zamanının çoğunu mutfakta geçirdiği için türlü türlü yemekleri yapmaya alışkın olduğunu dile getiren yarışmacı, programda iddialı isimlerden birisi durumunda. Mutfaktaki disiplini, becerisi ve tezgahı temiz kullanmasıyla dikkatleri üzerine çeken yarışmacı, özellikle tezgahtaki temizliği nedeniyle şeflerden de takdir kazanmıştı. Esra Hanım, MasterChef'ten önce de televizyon izleyicilerin yakından tanıdığı bir isim durumu. Yemekteyiz yarışmasına da katıldı ve burada birincilik elde etti. Yarışmada bulunduğu sırada en büyük hayalinin MasterChef'e katılmak olduğunu da defalarca dile getirmişti. Öyle ki bu hayalini gerçeğe dönüştürmek için geçtiğimiz sezon MasterChef'te yarışan isimlerle görüşerek onların fikirlerini de aldı. En sonunda elemelere katıldı ve MasterChef ana kadrosuna seçilmeye hak kazandı. Eleme turlarında hiçbir yarışmacıdan destek almaması ile alkış topladı ve yaptığı elbasan tava ile ana kadroya 7. sıradan seçildi. Esra Tokelli, sosyal medyayı da aktif olarak kullanan bir isim. Kendi ismi ve soy ismiyle bir Instagram hesabına sahip olan yarışmacı, bu videonun çekildiği tarih itibariyle 30 bini aşkın takipçiye sahip. Peki siz MasterChef Esra hakkında ne düşünüyorsunuz? Kendisini bir final adayı olarak görüyor musunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere.